Efendimizin tam da anlattığı gibi diyor, ahir zamanda öyle olacak ki en imanlı kişi, yani diyecek ki o sokağın ortasında zina edenlere diyecek şurada etmeyin de şurada yapın diyecek. Bu adam diyor imanlı kurtaracak ya. Evet, oraya geldi iş. Allah muhafaza eylesin. Daha da kötüye gidiyor. Cemaat-i Müslimin, Allah'a sığınalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki badiru bil a'mali fitenen. Fitneler gelmeden önce salih amellere sığının. Salih ameller yapın. Öyle ki keleyli ke kıta'il leylil muzlim. Gecenin karanlığı gibi kapkaranlık fitneler, göz gözü görmeyecek şekilde insanları karartan, insanların önünü kapatan, karanlık gibi üzerine çöken fitneler gelmeden önce salih amellere koşun. Öyle ki yusbihur raculu mu'minen ve yumsi kafiran. Bir kimse sabahleyin mümin olarak evinden çıkacak, kafir olarak evine gelecek. Ev veyahut da yumsi yusbihu kafiran ve yumsi mu'minen. Veya sabah evinden kafir çıkacak, kafir gidecek, akşam mümin gelecek. Böyle bir zaman geliyor ve diyor ki Efendimiz ve yabi'u dinehu bi aradin minet dünya. Dünyadan az bir paha karşılığında ahiretini satacak, dinini satacak. Öyle bir zaman gelecek. Dünyayı gördüğü zaman dinini satacak. Az bir ticari kar gördüğü zaman faize parayı yatıracak. Az bir kar gördüğü zaman hemen gidecek, kredi çekecek. Niye orada kar görüyor? Hemen orada bunu işi yapmam lazım, parayı bulmam lazım diyecek. Krediye girecek, faize girecek, ahiretini satacak. Veya başka bir şekilde başka bir günahın içerisine girecek. Dünyasının karşı ahiretini satıp dünyayı satın alacak. Hem de az bir pahaya diyor Peygamberimiz. Böyle bir zaman, böyle zaman gelmeden önce salih amellere sarılın. İşte üç aylara girdik. Üç aylar bizim için salih amellerin zirve olması lazım gelen aylardır, günler, gecelerdir. Bu günleri, geceleri değerlendirelim. Bu gün ve gecelerde gündüzleri oruçlu olalım, geceleri ibadetli olalım. Kur'an'ı mutlaka öğrenelim. Namaz kazalarımızı kılalım. Camiyi dolduralım. Mescidi dolduralım. Medreseyi dolduralım. Sohbete gelelim, vaaza gelelim. Yanlışlardan, yanlış işlerden uzak duralım. Fitne her taraftan kol geziyor. İman gidiyor. İki gün önce iman, iman gitti. Birçok insanın imanı gitti. İki gün önce neler oldu neler biliyorsunuz. Sokaklar doldu, taştı. Nasıl eğleniyorlar? İçkiler, bağırmalar, çağırmalar, silahlar. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Neyin kutlaması, neyin eğlencesi bu? Neyin sevinci bu? Neyi kazandık? Cenneti mi kazandık? Bize teberri kağıt, icazet mi geldi cennete gireceksin, kurtuldun diye? Sormuşlar Allah dostlarına nasılsın? Diyor ki mizanda belli olacak nasıl olduğumuz. Nasıl iyiyim diyeyim ben sana? Ben şimdi iyiyim desem yarın ahirette belli olacak iyi miyim kötü müyüm? Bu dünyanın iyiliği neye yarar? Bu dünyanın güzelliği neye yarar? Bu dünyada iyiyim, hoşum neye yarar cemaat-i Müslüm? Ahirette belli olacak. Neyin sevincini yapıyoruz? Neyin sevincini yaşıyoruz? Hem de o kafirlere, hem de o zalimlere, hem de o Allah düşmanlarına benziyoruz. Allah düşmanlarına benzeyerek o geceleri kutlayanlar, sevinenler, partiler yapanlar. Bakın adam yolda gidiyor, gece saat on iki bir video çekiyorlar.
Araba kaza yapıyor, çocuk ölüyor videoyu çeken. Sarhoşlar mı artık, çok süratli gidiyor, araba çarptı, öldü. Bir tane bir yerde yine haberler, yılbaşı gecesi haberleri, telefondan bakıyorum. Bilmem Noel Baba elbiseli bir genç gidiyor, gençlerden kavga ediyor, birini bıçaklamış, öldürmüş o. Ha hadi bakalım Noel Baba size hediye getirdi. Bak Noel Baba bıçağı getirdi, soktu adamın kalbine, öldürdü çocuğu. Nereye gitti o çocuk? Niye öldü bu çocuk? Neden öldü? Suçu neydi yani bu, bu sokaklar, fuhşiyat, bu içki, bu zina ne olacak? İşte birbirlerini vuruyorlar. İçki geldiği zaman akıl baştan gidiyor. Zina da yapıyor, kumar da oynuyor, adam da öldürüyor, hırsızlık da yapıyor, yalan da söylüyor, her şey yapar. İçki içen adam her şeyi yapar. İçki bütün kötülüklerin anasıdır demişler. Boşa söylemiyorlar. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Bu içkiden dolayı bugün ablalar vardı. Ben burada sohbete geldim. Yazmışlar gönder hocam eşim içki içiyor dua edin diye. Allah'ım bu içki belasından kurtarsın ümmeti Muhammed'i. Varsa böyle bir alışkanlığı, kurtulamıyorsa Allah onun kalbine ikrah nasip eylesin. Kurtarsın o pislikten. Ya Rabbel Alem, Ya Erhamer Rahimin, şu içki belasını bizlerden kurtar Allah'ım. Cemaat, her mahallede tekel bayileri var. Bu içkiler kim içiyor? Bu içkileri kim alıyor?